Herkese merhaba. Hello Ireland eğitim danışmanlarından Dilek ben. Bugün yanımda çok sevgili konuğumuz Adnan var.
Merhaba.
Adnan bize bugün burada buraya kadar geldiği sürede, yani 4 yıl boyunca ne yaptığından ve ne ettiğinden birazcık bahsedecek. Adnan, önce bir seni tanıyalım. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Hoş geldin.
Teşekkür ederim. <laughs> Sen de hoş geldin. Şimdi 2019'un başlarında ben İrlanda'ya geldim. Dahilinde burada eğitim süreci ve sonrasında part-time bir iş buldum kendime restoranda.
Hı. Tamam. Ne olarak çalışıyordun restoranda?
O, ya orada servis kısmındaydım.
Hı hı.
Daha sonrasında bu süreçte hem eğitim sürecimi devam ediyordum hem de okula gidiyordum o süreçte.
Hem de okuluna gidiyordun. Tamamdır.
Kalma gibi bir düşüncem yoktu.
Bu düşünce nereden geldi?
<laughs> Bu düşünce yani o ara koronanın oluşması ve dahilinde hani bazı şartların burada oturması, yani bu tip sebeplerin hani kafamda daha rahat düşünebilmemi nedeni gibi.
Hı. Şunu söyleyebilir miyiz gelecek olan öğrenciler için? Benim de ilk 6 ayım öyleydi.
Hı hı.
İlk 6 ay boyunca gitsem mi kalsam mı, ben Türkiye'de daha mı iyi bir konumdaydım?
Evet.
Burada benim işte ne mezunuydum bu arada?
Ben havacılık mezunuyum.
Havacılık mezunu olup da ben niye burada TKV'de çalışıyorum düşüncesini edinip daha sonra 6 ay sonra evet burası benim için iyi bir opsiyon deyip kalabileceğimiz nadir yerlerden bir tanesi burası.
Tabii ki.
Havasına alıştığımız.
Tabii.
Peki sonraki süreç nasıl geçti? Okul hayatın ve iş hayatın birlikte nasıldı mesela?
Ya sonrası süreçte şöyle bir durum oldu. İlk geldiğimde zaten ilk okulumda çok fazla bir verim alamadım. İkinci okulu mecburen almak zorunda kaldım. İlk geldiğimde seviyem çok da iyi değildi açıkçası.
Hı hı.
Elementary ilk giriş seviyesindeydim.
Hı hı. Herkes gibi.
Tabii tabii.
Ben buraya B2 ile geldim ve beni <laughs> A1 sınıfına atmışlardı. Senin İngilizcen falan yok diye.
Evet, tabii ki. Ama hiçbir zaman negatif olmamak gerekiyor.
Hı hı.
Sonuçta insanların belli bakış açısı olması gerekiyor hayata. Sonuçta herkesin bir hani bir bakış açısı var. Herkesin bir amacı var. Hani ilk öncelik buradaki olay kişilerin eğitim için geliyorsa eğitime odaklanmaları gerekiyor burada.
İlk 6 ay boyunca eğitime çok odaklanman gerekse de odaklanamıyorsunuz.
Tabii.
Çünkü arkadaşlar burada bir GNIB dönemi var, PPS dönemi var, iş bulma, ev bulma. Bunların karması ortalama bir 3-4 ayınızı zaten alıyor. Bu 3-4 ay içinde zaten kendinizden çok fazla bir şey beklememeniz gerekiyor.
Evet.
Özellikle söylüyorum gelecek öğrencilere.
Evet.
Beklememeniz gerekiyor çünkü insanlar şehir değiştiremiyor. Siz ülke değiştiriyorsunuz. Mantıken alışmanız gerekiyor. O alışma süreci 3-4 ay sürdükten sonra ikinci bir okulu en nihayetinde yenilemeniz gerekiyor zaten.
Evet.
Peki sonra?
Ya şuradaki yani ilk İrlanda'ya geldiğinizde zaten en önemli koşullardan biri ev ve hani iş konusu.
Hı.
İlk öncelikle ev olayını bitirdikten sonra her şey biraz daha kafanız bir tık daha rahat oluyor gerçekten.
Sen ev konusu evet önemli, iş konusu da önemli ama işi burada çıkıp ben daha önce de söylemiştim. Cadde cadde gezip CV bıraktıktan sonra iş bulamama olasılığınız %1, %2 gibi bir şey. Ben kendimden ve diğer öğrenci arkadaşların süreçlerinden biliyorum. Ev konusunda da şöyle bir artımız var bizim acente olarak. Bizim kendi rezidansımız var zaten. Öğrencilerimizi eğer arzu ederlerse bu rezidansa yerleştirebiliyoruz.
Evet.
Sen bizimle tanışmadığın için şanssızdın Nazlı.
<chuckles> Yani şimdi şöyle bir durum var burada. İkincisi de iş konusu da zaten. İş konusu genellikle burada insanlar evet zorlanabiliyorlar ama hani biraz sabır ve aradıktan sonra bulunamayacak bir şey değil yani. Genellikle part-time işler çok oluyor.
Kaç gün sonra buldun?
Yani biraz ben şanslıydım açıkçası. Gelir gelmez burada hani tanıdığım vardı. Bir şekilde vasıta oldu. O şekilde buldum.
Hı.
Hemen restoran üzerinden başladım. Bir iki yıl restoranda devam ettikten sonra o ara korona girdi araya. Koronanın vesilesiyle de iş değişikliği hakkım doğdu. O ara stamp birimi almıştım.
İkinci okulum bitti. Sonra Stamp 1 aldım. Biz ona Turkish Associate Agreement diyoruz.
Tabii.
Türk Anlaşması olarak geçiyor burada.
Turkish, evet, Turkish Association Agreement olarak geçiyor.
Ve oradan Stamp 4 alıp 3 yılınızı aynı yerde tamamlayıp eğer yapabiliyorsanız burada %80 vatandaş olup buradaki çoğu haktan yararlanabiliyorsunuz ve burada süresiz oturumunuz oluyor.
Tabii. Evet.
Daha sonraki sürecin galiba senin vatandaşlık.
Tabii. Yani üstelik bir de Stamp 4'da şöyle bir durum var. Yani eğer ki Turkish Association Agreement'ı alıyorsanız yani her yıl yenilemeniz gerekiyor. Yani bu diğer Avrupalılarla örneğin evli olup da alanlar var. Onlarınki örneğin 3 yıl veya 4 yıl veriliyor. Ama bizim Turkish Association Agreement alınan Stamp 4 genelde her yıl aynen her yıl yenilenmesi gerekiyor.
Vatandaşlığa kadar her yıl yenilenmesi gerekiyor.
Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Yani yenileyebiliyorsunuz yani. Herhangi bir problem çekmiyor.
Neydi? 300 euro karşılığında her sene yenilenebiliyor.
Tabii 300 euro karşılığında. Evet.
Ta ki vatandaş olana kadar.
Tabii.
Bu da bir vize için çok bir ücret değil. Özellikle burada çalışan, burada yaşayan, güzel bir şirkette çalışan bir insan için <clears throat> hiçbir şey değil.
Evet. Evet. Ya burada da işte arkadaşların genellikle motivasyonlarını yüksek tutmaları gerekiyor. Yani sonuçta yabancı bir ülkeye geliyorsunuz. Yabancı bir ülkede tabii ki yani pozitif ve negatif yönleri olabiliyor. Her şeye hazırlıklı olmak gerekiyor. Sonuçta bulunduğunuz bir ortamdan çıkıyorsunuz, farklı bir ortama giriyorsunuz.
Tabii canım yani.
Dahilinde de yani insan yani her zaman pozitife yani kendine motivasyon etmesi lazım. Diğer türlü hani buranın da bir eksi yönü var. Hava koşulları örneğin. Yani genellikle plan yaptığınızda dışarı çıkamıyorsunuz.
Bugün çok soğuk. Ben montla geldim.
Aynen. <chuckles> Yine güneş var ama.
Plana göre.
Aynen.
<clears throat> Peki sen motivasyonunu nasıl tutuyorsun Adnan? Anlat bize Adnan.
<chuckles> Tabii ki yani insanların herkesin bir planı var geleceğe yönelik.
<clears throat>
Bu da benim yani motivasyonumu yüksek tutmayı sağlıyor. Sonuçta herkesin bir planı veya hani geleceği hakkında tereddütleri olabiliyor. Ama bunların da işte plan Kurduktan sonra devamı gelebiliyor işte. Hayat koşulları sonuçta hiçbir şey kolay değil. Hiçbir şeyi kolay elde edemiyorsunuz.
Evet, tabii canım. Özellikle Türkiye'den çıkıp gelen bir insan için gerçekten burada hiçbir şey kolay değil. Siz bir ülke bırakıp geliyorsunuz arkanızda. Sadece olayın maddiyatla da alakası yok.
Tabii bir
Bir sürü çevre. Ben turizmciydim mesela.
Evet.
Sen de havacıymışsın zaten.
Aynen.
Aslında birbirine çok benziyor.
<chuckles>
Ve ister istemez çevremizde yüzlerce insan oluyordu. Herkes arkamızı dönüp geliyoruz. Burada bir süre sonra zaten arkadaşlık kavramı da kalmıyor. Bir süre sonra herkes birbirini unutma noktasında oluyor ya.
Ya, şimdi herkes kendi, şöyle diyebiliriz buna, insanların kendi ihtiyaçları doğrultusunda, kendi yapmaları gereken durumlar oluyor. İşte mevzu bahis oluyor. Hani bazen işte insanlar arkadaşlarıyla irtibat kesilebiliyor. Bu gibi sorunlar çıkabiliyor ama hani bu da genel olaraktan yani aynen.
Yeni arkadaşlıklar kuranlar.
<chuckles>
<laughs> Peki senin gelecek öğrencilere verilebilecek en tip noktan nedir?
Ya
Yani şunu şunu yaparsanız şu şu daha iyi olabilir gibi.
sonuçta şöyle bir durum var. Herkesin bir amacı olması gerekiyor yani. Yani ilk öncelik eğitim olması gerekiyor bu koşullarda.
Hı hı.
İlk öncelik hani, burada dili hallederseniz, yani dil olayını yani kavrarsanız, daha sonra yani istediğiniz yere varabilirsiniz. Yani istediğiniz koşulları elde edebilirsiniz burada. Hani
Bunu yapman ne kadar zamanını aldı?
ya tabii ki ilk geldiğimde dediğim gibi benim çok böyle bir güzel bir seviyede bir İngilizcem yoktu. Hâlâ da eksiğim tabii ki hâlâ da öğreniyorum. Dil çok geniş, tabii dil geniş bir kavramdı.
Yeni bir dil. Aynen.
Ben bundan önce de yurt dışında yaşadım daha doğrusu. 9 yıldan beri yurt dışındayım şu anda. Daha öncesinde ben Rusça öğrenmiştim.
Hı hı. Tamam.
Rusya'da da çok zorlu koşullar yaşadım. O yüzden biraz tecrübeliydim bu konuda. Yani ondan sıkıntı olmadı. Ha, buraya geldiğimde adaptasyon dönemime girdim. Hani tabii ki ilk başta insanlarla arkadaşlık edinmeniz çok önemli burada. Yani sosyalleşmek çok önemli.
Sosyal çevrenizi geniş tutmanız,
Evet, kesinlikle yani yabancı arkadaşlarınız genellikle olması gerekiyor çevrenizde. Hani bunu böyle yaparsanız hani daha çok aktif olursunuz, sosyalleşirsiniz. Bu da sizin tabii bakış açısını da geliştiriyor yani.
daha çabuk öğrenmenizi.
Özellikle yani farklı kültürel insanlardan da hani etkileşim alıyorsunuz. Arkadaşlık bunlar güzel şeyler açıkçası.
Peki burada yaşadığın en büyük sorun neydi senin?
Ya genellikle buraya ilk geldiğimizde ev sorunu oluyor.
Hı hı.
Kesinlikle yani.
<clears throat> Bizim öğrencilerimizin öyle bir sorunu yok.
Evet. Evet, burada evet. Bizim yani burada tabii ki de.
<laughs> Nasıl acentaya haberim?
<chuckles>
<laughs> Ama öyle bizim rezidansımız var ve gösterebilir misin?
Evet.
<laughs> Yani çoğu öğrenci arkadaşımız mesela içerisinde şu anda ve burada kalıyorlar. Direkt aile yanına biliyorsunuz ki bir ay zaten konaklama almak zorundasınız. O bir ay sonra biz öğrencilerimizi arzu ederlerse buraya yerleştiriyoruz. Gayet büyük bir evde. Sadece Türkler de yok bu arada içinde. Yabancı arkadaşlarımız da var.
Evet.
Onlar da öğrenci. Çalıştığımız okullardan gelmiş öğrenciler. Acentamız aracılığıyla gelmiş öğrenciler. Burada gayet gül gibi <laughs> Yaşayabiliyorlar yani. Her şeyi bir kenara bıraktık. Bütün düzenin yolunda. Şu an güzel bir şirkette çalışıyorsun. Peki mutlu musun?
Tabii.
Geldiğinde hiç pişman oldun mu?
Tabii ki. Ya, tabii İnsan bazen şunu düşünebiliyor yani.
Bana bazen oluyor mesela <laughs> ama sonra çabuk geçiyor.
Acaba Türkiye'de olsaydım farklı bir ortamım olabilirdi veya yani diyorum ya, şöyle bir durum var bu ülkede.
Kalsaydım nasıl olur?
Evet, bir şeyler kazanabiliyorsun, bir şeyler de kaybedebiliyorsun yani. Bu gerçekten açık ve net. Ama sizin yapmak istediğiniz amacınız çok önemli yani bu ülkede kaldığınız sürece. Yani amaçsız olduğunuzda hani klasik yani boş geliyor.
Boş geliyor mu?
Sadece para kazanmak insanı mutlu etmiyor yani bazen. Kendi mental olaraktan da mutlu olmanız gerekiyor.
Zaten
Örneğin ben 2019 yılında hani çalışırken yani gerçekten çok çalışmıştım. O arada dışarı fazla çıkmamıştım örneğin. Schengen vizesine başvurdum ve 4 tane Avrupa ülkesini gezdim. Bu da beni mutlu etti açıkçası.
Bunu ayrıca çekeceğim arkadaşlar. Buradan nasıl Schengen'le 2 saatte Avrupa'ya uçulur diye. Bunu özellikle çok ucuz.
O ara çok ucuzdu.
Hala çok ucuz.
Çok ucuzdu.
Ryanair'le 10 euro İngiltere'ye gidebiliyorsunuz.
Yine ya İngiltere şu anda ucuz. Evet, Avrupa ülkeleri biraz bir tık pahalandı bu ara Covid'den dolayı.
Peki mutlu musun her şeye rağmen?
Yani mutlu olmaya çalışıyoruz. Mutluyuz yani. Hani çok şey diyemem yani. Negatif olaraktan söyleyemem. Yani kendi bir konfor alanım var. Yani nasıl diyeyim? Yani kendi bir stüdyomu tuttum şu anda. Kendi evimde kalıyorum. Yani tabii.
Kendi arabanı, evini, her şeyini ayarladın.
Tabii şu anda bir sıkıntım yok yani.
Kendine ait bir işin var.
Aynen. Daha da iyi olabilir. Daha da güzel yerlere gelebilmek için biraz daha çok çalışmam gerekiyor. Hepimizin genel olaraktan herkesin yani bu şekilde yani bir amacı olması gerekiyor.
Devam etmelisin.
Evet, devam etmesi gerekiyor.
O zaman umarım seneye seni çok daha güzel yerlerde görürüz. Kendine iyi bak.
İnşallah bakalım. Sağ olun.
Görüşmek üzere.